Hepinize çok selamlar arkadaşlar. Bu videomda sizinle beraber Kafa Topu 2 oynuyorum. Bölüm 3. Davet etmeyeceğim kimseyi. Evet, karakterler. Hadi hadi ben başa gel, en başa gel. Bu sefer arkadaşlar şu Keltoş Baba olacağım. Evet, oyna diyoruz. Oyna diyoruz. Devam diyoruz ve maça başlıyoruz. Bakalım Keltoş kafayla ne yapacağız? Keltoş kafayla bu Sitcin ablayı yenebileceğiz mi, bu Sitcin ablayı? 1-0. 2-0. Çok iyiyiz. Hadi 3-0 olur. 2-1 ya. Ha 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 diyor bir de. Öğrenle gel yazdık. Şimdi gol yersek o şey oluruz. Hayır. Hayır. Laleli bir. İçeriye gir. Squid Game müziği takıldı aklıma, onun Türkçe dublajını verdiler ya. Hadi hadi birader. Hadi. Gol. <laughs> Ya 4. Yapma ya. Olsun, maç bitiyor zaten. Yendik ya. Maç bitti. Durum 6-5. Basılı tutuyorum. Ne geldi? Tamam. Ödülleri al. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Cansınız. Görüşürüz. Bay bay.